Fındıklı krema, çıtır kadayıf, baklava parçaları ve eşsiz Ülker çikolatası. Ülker Çikolata İstanbul bunlarla yapılır. Burada yapılır. İstanbul'dan ilhamla İstanbul'da yapıldı. Ülker Çikolata İstanbul.
Evet, markadan tüketiciye dedik. Aslında az önce e, özellikle Didem Hanım da vurguladı bu güven konusuyla ilgili. Ben mesela kendi adıma söyleyeyim, etiketle ilgili farkındalığımız hepimizin arttı. E, elbette biraz daha organik ürün e, ihtiyacı arttı ama organik ürün olmasa bile ne aldığımızı, içinde hangi katkı maddeleri var çok daha bilinçli bir tüketiciyiz. Bir özel isteğim daha var sektör için. Market ismi paylaşmayacağım ama birçok markette aynı sıkıntı var. Dondurulmuş ürünler yeterli değil, gerçekten öyle. Ben ne zaman e, gitsem markete bulamıyorum. Hele meyve sebzeyi hiç, ya meyveleri hiç bulamıyorum. O yüzden çok gerçekten yerinde bir tespitti az önce yaptığınızda. Erişim çok zorlaştı. Hep o raflar boş. Belki önümüzdeki dönemlerde biraz daha buradaki arz problemi çözülür diyelim. Şimdi sıradaki oturumumuz markadan tüketiciye, kaynaktan rafa, gıda sektöründe güvenin önemi diyeceğiz. Benim moderatörlüğümde oturumda çok değerli bir konuğum var. Alkışlarla sahneye Ülker C E O'su Sayın Özgür Kölükfakı'yı davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu formata bu sene başladık aslında, on birinci senesinde.
Evet.
Şimdi bundan sonra başka oturumlarımız da olacak. İlk sizle başladık. Ben hemen vakitten çalmayayım ve ilk soruyu sorayım size. Gerçekten seksen bir yıldır faaliyet gösteren Ülker, güveni arşın arşın büyük bir emekle kurguladı. Ama tarlaya bir tohum atılıyor ve sonrasında size geliyor. Biraz sizden dinleyelim, güven ne kadar önemli?
Öncelikle ben tüm katılımcıları içtenlikle selamlıyorum. Ee, güven marka ile tüketici arasında ola-, olan bir temel olduğu kadar aynı zamanda tarladan rafa tüm gıda, gıda zincirinde için bir taşıyıcı kolon görevi üstleniyor. Türkiye'nin lider gıda şirketi Ülker olarak da biz seksen bir yıldır bu sorumlulukla çalışıyoruz. Ee, bize duyulan güvenin arkasında ise sadece kaliteli üretim değil, çok daha fazlası var. Biz Ülker olarak amaç odaklı şirket olmanın önemli olduğunu düşünüyoruz. Amaç odaklı şirket, amaç odaklı marka olmak ve seksen bir yıldır bizim bir amacımız var. İnsanlara her lokmada mutluluk vermek ve stratejimizin temelinde de beş mutluluk temelli büyüme formülümüz var. Bunlar istikrarlı, rekabetçi, E, karlı, sürdürülebilir ve insan odaklı mutluluk büyümesi. Özellikle insan odaklı mutluluk büyümesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bir taraftan tüketicilerimizi her lokmada mutlu, mutlu ederken, paralelinde de siz paydaşlarımızı, tüm paydaşlarımızı mutlu etmek de bizim için önemli. Çalışanlarımız ve tüm paydaşlarımızı bu mutluluktan ayrı görmüyoruz. Ee, kurucumuz merhum Sabri Ülker'in e, başarı ve güvenin sırrını söylediği çok güzel bir sözü var. İzninizle onu paylaşmak istiyorum. Ee, başarının temelinde önce bıkmadan, usanmadan çalışmak gelir. İkincisi dürüst çalışma, üçüncüsü kaliteli çalışmadır. Üretilen bir malın iyi olması, müşterinin beklentilerini karşılaması, yani aldığı paranın karşılığını vermesi gerekir. Bu söz bize kılavuz olurken aynı zamanda kuruluş felsefemizin de temelini oluşturuyor. Çünkü gıda sektöründe güven her şeyin başında geliyor. Biz her ay marka sağlığı araştırmalarında e, yaparken güvenin ne kadar önemli olduğunu bu e, araştırmalarda görüyoruz. Ülker olarak Türkiye'de yüz doksan binden fazla noktada bulunuyoruz ve yüzde yüz hane penetrasyonumuz var. Her evde en az bir Ülker ürünü bulunuyor. Tüketicilerimizin bize gösterdiği bu güveni de artırarak devam ettirmek istiyoruz. E, gıda döngüsü biraz önce de e, çeşitli konuşmacılar paylaştı. Tarlada başlıyor. E, tedarik zincirinde üretim ve dağıtımla devam ediyor. Satış ağımızda ve siz perakendecilerimizle tüketiciye kadar ulaşıyor. E, tabii ki e, Ülker, e, Ülker olarak biz perakendecilerimizi sadece satış noktası olarak görmüyoruz. Güvenin buluşma noktası olarak görüyoruz. Sorumlu üretim, izlenebilirlik ve yerel kalkınmaya verdiğimiz önemi tüm paydaşlarımızla birlikte geliştirip değer zincirimizde pozitif etki yaratmayı hedefliyoruz. Ve bu konuda da aslında memnuniyet, müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Advantage Report iki bin yirmi beş sonuçlarına göre atıştırmalık kategorisinde yine memnuniyette birinci sırada yer aldık. Üst üste dördüncü kez yine bu birinci sırada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bunun da aslında sırrı aslında vizyonumuz, e, amaç odaklı markalarımız, pazarlama ve kategori yönetimimiz, operasyon etkimiz ve en önemlisi siz sevgili iş ortaklarımızla kurduğu, kurduğumuz karşılıklı güven ilişkisi ve bunu da devam ettirmek için kararlıyız.
Aslında tabii şunu da söylemek lazım, yani Özgür Bey, nasıl kurumların hafızası varsa tüketicinin de bir hafızası var. Kurum hafızası olduğu kadar tüketici hafızası. Ve bir markanın bilinirliği dışında o markanın bazı ürünleri bizi bazı günlere götürüyor.
Evet.
Mutlu anılarımıza götürüyor ve o markayla daha fazla duygusal bağ kuruyoruz. Bence bu da çok önemli. Onu da sorayım, yani bilinen bir marka olmanın ötesinde hem sürdürülebilirlik, bunu çünkü sürekli sağlamak da çok zor bir iş ve bir de üretimi aynı potada e, bulundurmak, bu zor değil mi? Nasıl yapıyorsunuz?
Ee, Ülker'in seksen bir yıldır sağladığı mutluluk e, ve güveni biz e, nesiller boyu devam ettirmek istiyoruz. Burada yine e, kurucumuz Sabri Ülker'in bir sözünü atfet, atf, atfetmek istiyorum. Unun gramını, suyun damlasını, insanın emeğini israf etmeyin diyor. Ve bizim sürdürülebilirlik e, stratejimizin temelinde bu israfsız, e, sürdürülebilir şirket kültürü e, anlayışı var. Ve biz e, bununla yola çıkıyoruz. E, sürdürülebilirlik stratejimizin temelinde olan e, iklim krizine e, dikkat ederek iki bin elli yılında net sıfır şirket olma e, yolunda hızlı adımlarla ilerliyoruz. Bizim üretimimizde biliyorsunuz ham madde olmazsa olmazımız ve ham maddelere baktığımızda da en fazla kullandığımız ham madde buğday. yüzde otuz beş ile ana ham maddemiz ve e, buğday türlerinin devamlılığı bizim için önemli sürdürülebilir tarımda. Bu alanda biz e, Bahri Dağdaş Uluslararası Tarımsal Araştırmalar Enstitüsü ile ata buğdayımız olan Ali Ağa buğdayımızı e, geliştirdik ve iki bin yirmi iki yılından bu yana bunu ürünlerimizde kullanıyoruz ve farklı buğday türlerinin de ıslahı için birlikte çalışıyoruz. Yine bu sene siz de takip etmişsinizdir. Sabancı Üniversitesi ile e, geliş, e, yaptığımız bir proje oldu. Biyofortifikasyon projesi. Direkt topraktan buğdaya e, Türkiye'de e, nutrition olarak e, eksik olan e, selenyum ve çinko e, konusunda direkt buğdayı tarladan, topraktan besleyerek oluşturduğumuz buğdaydan elde ettiğimiz ürünlerle Saklıköy e, tarlada zenginleştirilmiş tahıllı bisküvi tüketicimizle buluşturduk. Ayrıca iki bin otuz yılına kadar e, tarım yaptığımız on bin dekarlık alanda onarıcı tarım uygulamalarını hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Ve yine e, fındık yine bizim için önemli bir ham madde. E, fındıktan fazlası projemi, projemizde Karadeniz'deki e, çiftçilerimize verimli tarım konusunda sürekli eğitmeye devam ediyoruz. E, biz Ülker olarak Türkiye'nin sürdürülebilirlik konusundaki öncü şirketlerindeniz ve bu e, aslında sadece Türkiye'de kalmıyor, global platformda da iddialıyız.
S and P Global'in kurumsal sürdürülebilirlik değerlendirmesinde beş kez üst üste yer alan e, tek şirketiz e, Türkiye'den ve London Stock Exchange Group Sürdürülebilirlik Endeksinde de yine kategorimizde dünya lideri olduğumuzda bunu e, sağlıyor. E, güvenle başladık, güvenle bitireyim. E, güven gerçekten bizim tüketiciyle ve perakendecilerimizle kurduğumuz ilişkinin temelinde yer alıyor. E, biz seksen bir yıllık bir şirketiz ve güçlü bir mirasımız var ama bu mirasın en önemli sermayesi güven. Dolayısıyla e, biz bu güveni geçmişten geleceğe uzanan bir köprü gibi e, düşünüyoruz ve hepimiz aslında bu köprünün üze-, e, üzerindeyiz. Deneyimlerimizi emeğimizle birleştirerek geleceğe siz iş ortaklarımızla, e, güvenli adımlarla ilerlemek istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış rica ediyoruz ve sizi sahnede çok kısa tutuyoruz. Ben Alp Bey'i tekrar sahneye rica edeceğim. Bugün benden daha fazla çalışan tek kişi <laughs> olarak.
Merhabalar abi. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tekrar çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey.
Teşekkürler.